Gel içses reis gel. Senle bir maç yapalım be. Ha? Kaç zamandır, kaç zamandır oynamıyorduk senle.
<laughs> Atalım bakalım. <laughs>
Şöyle adam gibi bir maç yapalım bakalım.
Atalım bakalım. Pes atalım.
Bir pes atalım.
Atalım.
Oo. Abi bu ne ya? Yapma şöyle saçma şakalar Allah için ya. Hadi tamam hadi.
Tamam tamam.
Hadi bas.
Pekala tamam. Antrenman yaptın mı? Avans vereyim mi?
Ya bas abi şuna, gözünü seveyim ya.
<laughs> Basacağım az sonra, merak etme. <laughs>
Aha. Aha bastım almıyor abi.
Ah, aynı geyik. Yılların değişmeyen geyiği. Az sonra da kol bozuk dersin sen.
Abi vallahi bastım almıyor ya. Yemin ediyorum kol bozuk ya.
Ya bırak Allah için ya. Ya bir de yemin etme çarpılacaksın ya.
Ya abi al.
Yuh.
<laughs> Bu nedir ya?
Yuh.
Aha aha bak son dakika golü geliyor. Bak dikkatle izle. Yuh abi hakemin bitirdiği yere bak ya. Gole gidiyorum tam. Hayda abi niye durdurdun ya?
Hop. Bekleyeceksin.
Abi kendi atanda durdursana, ben atak yaparken niye durduruyorsun oyunu ya?
Ayar yapacağım. <laughs> Eğer böyle bir kural olsaydı Konami benim start tuşuma engel koymaz mıydı? Bıdı bıdıyı kes. Hop hop hop.
Abi bu ne? Abi yemin ediyorum çok ballısın ya, bırak ya.
<laughs>
Yemin ediyorum resmen var ya parmaklarından bal akıyor abi, bu ne ya?
Abartıyorsun biraz.
<laughs> Al.
<laughs>
Bak bak golü izle bak.
Ya tamam bas.
Bak dur bak şu açıdan göstereyim bak.
Ya bassana hemşerim, her golü izleyeceğiz mi, bassana ya.
Mükemmel bir gol.
Ya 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 bas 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 bas.
Ama bak. Bak şuradan iyi bak bak. O kadar güzel vurmuş ki. Yani orada mesela ayağının dışına trivela falan vursa olmaz, anladın mı? Mükemmel ötesi bir gol. Abi niye öyle bakıyorsun?
Hoppala gol.
Abi bu ne ya? Ya hep aynı goller abi.
<laughs>
İnsan bir sıkılır abi. Hiç sıkılmadın mı ya?
Hayır. <laughs>
Abi bir dakika. Bir dakika bir taktiklere bakacağım abi.
Oho oho.
Abi taktikleri ayarlamam lazım. Bir dakika. Biraz taktik dört dört iki falan mı olsa acaba? Bir dakika abi. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan da atak destek ayarlarını biraz oyuncular yakın falan oynasınlar birbirine abi. Olmuyor böyle. İç ses. İç ses reis.
Penaltılar.
Abi penaltılarda çok iyiyimdir yalnız ha söyleyeyim.
Aha, aha.
Abi bakmasana ya.
Ya tamam bakmıyorum ya. <laughs> Gösterge açık. Puh.
Hadi be.
<laughs> Vur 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 vur.
Aa, abi, abi bu ne ya? Abi pasa basıyorum, orta yapıyor, şuta basıyorum, pas veriyor ya.
Sana öyle gelmiştir. <laughs> Şu ayarları bir değiştirelim.
<laughs> Ya bu adamla eğlenmek çok keyifli yahu. <laughs> Değiştirdim. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Montajcı.
İç ses abi, çok kapak lafların var. Ben de sana tag life yapmaya çalışıyorum, tag life.
<laughs> Kıyamam sana. Bu ne?
Şapka.
Bu ne?
Gözlük.
Benim hayatım tag life. Ah! Ya! Ya bas!
Abi niye öyle bakıyorsun? <laughs> Değmedi ki. <laughs>
Falsolu vurdum. Trivela. Az sonra gelir. Ah geldi.
Ah, ah.